Bir zamanlar Kaş mahallede çok içen bir tanesi eski hastanenin orada sızmış. Mahallesinden komşuları da akrabası olan kişiler de kahveden giderken bir bakarlar akrabaları sızmış. Derler ki hadi bunu götürelim. Nasıl götürecekler? Bir tanesi diğerine der ki bir mahalleden bir eşek arabası bul geldi, onu atıp gidelim der. Bir eşek arabası bulurlar. Ona atarlar sarhoşu. Halen ayılmamış. Biri önden çeker, öteki arkadan iterek giderlerken sarhoş açık ayılır, başta bağırmıyor. Ayağım düştü, ayağım düştü, ayağım düştü, ayağım düştü. O arkadan iten bakar, ayağı yerinde duruyor. Ya akrabam, ayağın yerinde duruyor. Ayağım düştü, ayağım düştü. Öndekine der ki lan bu ayağım düştü diye bağırıyor. Gel bak bakayım şuna ne der der. Öndeki çeken gelir. Ne oldu lan, ne bağırın der. O da der ki ayağım düştü. Bir bakar ayakkabısı düşmüş. Ayakkabısı düşünce o da ayağım düştü diye bağırmış. Hemen dururlar. Giderler ayakkabıyı bulu gel ayağına giydirler. Bu başlamış bilmem ne sizin ettiklerim. Benim ayakkabım kaybolsaydı ne olacaktı diye. Onu götürenler de o kadar eziyet çektiğine mi yansın, o kadar laf yediğine mi yansın bilemezler. Adamın ayağı düşmüş yani.